Aşılama yöntemi nedir? Kimler için uygulanır? Aşılama yöntemi yardımcı üreme teknikleri içerisinde en basite indirgenmiş tedavi usullerindendir. Aşılama tedavisi içerisinde adet ikinci günü hastanın e, muayenesi ve yumurtalık rezervinin değerlendirilmesi esasıyla tedavisi başlanır. Bu tedavide esas alınan yumurtalıklar, yumurtalık rezervi ve en önemlisi yaş faktörüdür. Bunun dışında tüplerin açıklığı olması, tüplerde herhangi bir deformasyonun olmamış olması, bu da tedavi için çok önemlidir. Aşılama işlemi için dominans dediğimiz iki tane önde giden folikülün takibini e, ve bunun değerlendirmesiyle de yumurtalıklarınızdaki yumurtalıklarınızdaki e, hücrelerin yetiştiğine inandığımızda bir çatlatma iğnesini uygulayarak e, eşinizden almış olduğumuz sağlıklı spermlerin laboratuvarda belirli işlemlere tabi tutulmasından sonra rahim içerisine enjeksiyonu gerçekleşir. Aşılama işleminin başarı oranı yüzde on, yüzde on beştir. Burada yaş faktörü önemlidir, tüpler önemlidir, yumurta rezervi önemlidir ve sperm tabii ki en önemli faktörlerdendir.